Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Haber Ajans kanalından herkese merhaba dostlar. Ay Yapım imzalı yeni dizi, Oğlum dizisi oldukça sevildi ve reytingleri de fena değil. Ama dizinin devamı için reytinglerinin biraz daha artması lazım. Dizinin oyuncuları arasında Canan Ergüder, Songül Öden, Nihal Yalçın, Serhat Teoman, Timur Acar ve Feyyaz Duman gibi isimler yer alıyor. Televizyon ekranlarında görmeye alışık olmadığımız bir hikayeyle iki çocuğun dünyasına ışık tutacak Oğlum dizisi her çarşamba akşamı 20.00'de Show TV'de seyirciyle buluşuyor. Bir umut hikayesi olarak yola çıkan dizinin tanıtımında iki farklı aile gözler önüne serilirken yaşanılan acı bir olayın da ipuçları veriliyor. Bir trajediyle değişen hayatları merkezine alacak dizi, seyirciye karmaşık duyguları bir arada tattıracak.